Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin sıradan ekiplerinden Reims ile ligin kaliteli ancak formsuz ekiplerinden Nice karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Reims, deplasman ekibi Nice'yi ağırlıyor. Ev sahibi Reims şu ana kadar fena bir oyun oynamadı fakat Avrupa Ligleri bandına girebilecek durumda değil. Deplasman ekibi Nice ise son zamanlarda çok formsuz ve toparlanmak için sahaya çıkıyor. Bu mücadelede ben her iki ekibin de savunmaya öncelik vereceğini düşünüyorum. 2.56 seçeneği ideal görünüyor. Tahmin 2.56 oran 1.58.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.